Türk-Yunan dostluğuna katkılarıyla bilinen besteci, aktivist ve politikacı Mikis Theodorakis Girit'te son yolculuğuna uğurlandı. Theodorakis'in cenaze törenine Yunanistan Cumhurbaşkanı Sakellaropoulou, Başbakan Mitsotakis, bazı siyasi parti liderleriyle aile yakınları ve sevenleri katıldı. Sanatçının cenazesi kendi vasiyeti üzerine Girit'teki aile mezarlığına annesi, babası ve erkek kardeşinin yanına defnedildi. Kilisedeki dini törenin ardından açıklama yapan Mitsotakis, Theodorakis'in eserlerinin ölümsüz olduğunu ve şarkılarının gelecek nesiller tarafından söylenmeye devam edeceğini belirtti. Mikis Theodorakis 2 Eylül'de Atina'daki evinde 96 yaşında hayatını kaybetmişti. 1964 yapımı sinema filmi Zorba için yaptığı müzikle Sirtaki dansını dünyaya duyuran sanatçı 29 Temmuz 1925'te Sakız Adası'nda dünyaya gelmişti. Babası Giritli, annesi Çeşme Urla doğumlu olan Theodorakis, Zülfü Livaneli, Aziz Nesin ve Yaşar Kemal gibi sanatçılarla 1986 yılında Türk-Yunan Dostluk Derneği'ni kurmuştu. Aynı dönemde İstanbul'da verdiği konserlerle de büyük ilgi toplamıştı. Evet, Mikis Theodorakis'i uğurlayanlar arasında birlikte albüm çıkardıkları, defalarca aynı sahneyi paylaştıkları dostu Sayın Zülfü Livaneli de var ve şu anda akşam haberlerinde yayınımızda. Hoş geldiniz Sayın Livaneli.
Hoş bulduk.
Törenden anları sosyal medya hesabında paylaşmıştınız. Hem nasıl bir törendi, neler hissettirdi size?
Evet.
Bir de Mikis Theodorakis'i bize bir anlatır mısınız? Zülfü Livaneli dilinden dinleyelim.
Önce tabii 40 yıllık bir dost kaybetmenin acısı içindeyim. Benden büyük bir abi rolünde çalıştık, beraber albümler yaptık, turneler yaptık. İki ülkedeki barış için çok emek verdik beraber. Ve bu çok hoş bir şeydi. Onu kaybetmek tabii ki epey üzüntü verici bir şey. Atina'ya geldiğimde Atina'da da büyük bir hüzün gördüm bu sefer. Gerçekten çok hüzünlü insanlar. Sanki bana sordu buradaki basın, ne hissediyorsun? Sanki Akropolis kaybolmuş gibi dedim. Büyük bir şey gitmiş yani, büyük bir eksiklik var Atina'da. Tören çok küçük bir törendi aslında. Pandemiden dolayı kilisenin içine çok az insan alınmıştı. Ben oraya eski başbakanlardan George Papandreou ile gittim. Sonra Maria Faranduri, Dalaras gibi onun şarkılarını söyleyenler vardı. Politikacılar vardı. Ama esas dikkatimi çeken benim şu oldu. Theodorakis bazen sivri çıkışları da olabilen, politikada değişik temsilleri olabilen bir insandı. Bazen de görüşlerini değiştirirdi ama sonunda onun ölümü Yunanistan'ı birleştirdi. Bu aslında her sanatçının rüyası olmalı bence, yani bilinçli sanatçının. Çünkü bakın orada düşündüm kilisede papazlar ilahi söylüyor, siyasiler konuşuyor, dışarıda da halk onun şarkılarını söylüyor. Yani din, çeşitli partiler, sağ sol görüşler hepsi bir araya gelmiş bir büyük Yunan evladını uğurluyorlardı. Dolayısıyla hayatı boyunca yaptığı hizmetlere ölümüyle de toplumu birleştirme hizmeti yapmış oldu. Bu 20. yüzyılın içinden bıçak gibi geçen bir besteciydi. Sadece besteci değildi, tabii fikir adamıydı. Aktivisti söylediğiniz gibi. Çok kampanyalar yaptık. Mesela Kardak sırasında ya da değişik krizler sırasında iki ülke barış içinde yaşasın. Çünkü neden? O Yunan halkını seviyordu, ben kendi halkımı seviyordum. Dolayısıyla iki halk rahat yaşasın, parasını silahlanmaya harcamasın, Ege'nin keyfini birlikte çıkarsın. Bunu istiyorduk. Yani umarım yine olur tabii. Eserleri bütün dünyada söylendi, Beatles dahil olmak üzere. Beatles'ta söyledi, Shirley Bassey, dünya operalarında klasik müziği çalındı, Zorba balesi bütün dünyayı dolaştı. Türkiye'de de çok seyirci kitlesi edindi, çok seveni var Theodorakis'in. O bizim 1986 yılındaki konserler, altın plak töreni, sonra birlikte çalışmalar Türkiye'yi çok sevdiği için o çok memnun ediyordu. 80. yaş gününde de Çeşme'de onun annesinin doğduğu yerde ve onun ise hamile kaldığı yerde bir konser yapmıştık. 80. yaş gününü kutlamıştık ana memleketinde. Çok mutlu olmuştu. Önemli bir adamdı yani muazzam bir enerjisi ve rüzgarı olan bir adamdı.
Peki en son ne zaman gördünüz? Ne zaman bir araya geldiniz?
Aslında sık sık ziyaret ediyordum. Son zamanlarında kalkamıyordu, yani doğrulamıyordu. Ama gidip gene konuşuyorduk. Ufak tefek mezeler hazırlatıyordu. <laughs> Küçük uzolar getiriyordu falan. Kendisi fazla yararlanamasa bile sadece ikram olsun diye. Sonra pandemiden dolayı gidemedim. Ve yani bir yıldır falan görmüyordum. Ama son yılları gerçekten yani uzun yaşadı ama son yılları biraz kötü geçti diyebilirim.
Peki son gördüğünüz zaman ya da şu anda hayatını kaybetmeden önce gördüğünüzde ona ne söylemek isterdiniz? Şunu keşke söyleseydim dediğiniz içinizde kalan bir duygu var mı? Dile getirmek istediğiniz?
Pek duygu yok da şunu söyleme, yani şöyle bir şey söylemek isterim.
Ne var?
Duygu tabii var. Yunanistan'ı birleştirdiğini söylemek isterdim. Yani ölümünden sonra bile bir vazife görüyorsun, bir iş yapıyorsun. Yunanistan kendi halkını birleştirdi ve dünyada büyük saygı duruşları yapılıyor. 3 günlük resmi yas. Bunu ilan eden sağcı hükümet, unutmayın. Sağcı hükümet bir solcu sanatçıya, Komünist Partisi üyesi bir sanatçıya 3 gün resmi yas yapıyor. Ve böylelikle Yunanistan kendini onurlandırıyor. Bütün dünyaya ben bir kültür üyesiyim, benim için kültür bu kadar önemlidir. Bir kültür adamı ideolojik farklardan geçip ulus kutlayabilir diyor ki bu çok önemli. İngilizler Shakespeare'e sahip çıkmıyor. Biz nereden bilecektik? Ama nedense bunu Batı ülkeleri yapar. Orada ve dediğimiz zaman bu yok. Yoktur.
Evet.
O Akropol'e bakan, Akropolis'e bakan evinde terasta otururken dedim ki senin için diyorlar ki son büyük Yunanlı. Tarihte büyük Yunanlar var. İşte son büyük Yunanlılar, kraliyette yazarlar falan, müzisyenler. Vallahi dedi öyle öyle gibi geliyor bana dedi. Kapat. Ben kapıyı kapattım. Kapıyı kapattım.
Evet. Sayın Livaneli, sizi anlatırken zaman zaman sizi duymakta zorluk çektik ama her sanatçının istediği bir şeydir dediniz ki bu önemli, ölümü Yunanistan'ı birleştirdi ifadesini kullandınız. Bunu da kendisine söylemek isterdim dediniz. Duymuştur belki. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz yayınımıza katıldığınız, zaman ayırdığınız için, duygu ve düşüncelerinizi paylaştığınız için. Akşam haberleri devam ediyor.